Kankalar selam. Bugünkü videomuzda ee, ne yapıyoruz? Bomba bir içerik sunuyorum size. Gerçekten çekerken bayağı keyif aldım. Birazdan zaten göreceksiniz de bir teyzem arıyor. Bir dakika bekler misiniz? Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim, tamam. Ya teyzem doğum günümü kutlamış da. Onun için, yani kutlamak için aramış daha doğrusu. Evet, doğru duydunuz. Bugün doğum günüm. Ee, yirmi iki yaşıma girdim. İnşallah akşam da güzel bir yayın patlatacağım. Onun da hemen bir müjdesini vereyim. Saat dokuz dokuz buçuk gibi gelirseniz kankalar güzel bir e, etkinlik falan düzenler miyim <laughs> bilmiyorum da bir şeyler yapmaya çalışırım. Hep birlikte hem sohbet muhabbet e, ederiz hem de eğleniriz. Başta sordum herhalde diye düşünüyorum. Ama inşallah keyifler yerindedir arkadaşlar. Tamam, bu kısım bitti. Şimdi içeriğimize geçelim mi? Kankalar içerik şu. Bir tane Discord'dan bir e, takipçim vardı. Yani Discord'dan dedim, YouTube'dan. Discord'umuza gelmiş. E, böyle makara muhabbet ettiğimiz e, bir video oldu. Sesli bir şekilde oynadık. Bot bir oynadık. E, bir parantez açacağım çünkü bazı insanlar yanlış anlayabilir e, söylemlerimden dolayı. Arkadaşlar eğlence amaçlı işte ona laf attım, o bana laf attı falan filanını geçti. Yani amacımız kimseyi rencide etmek falan değil, zaten videoda kahkaha atıyoruz hani e, video boyunca. O yüzden e, eğlenme açısından bakarsanız, e, yorumları bu şekilde yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Tatlı güzel yorumlarınızı sizin de bekliyorum. beş yüz altı yüz like gelirse bugün özel vallahi çok mutlu etmiş olursunuz beni. Daha hediyeye <laughs> falan da gerek yok kankalar, sağ olun. O zaman açıklamamı da yaptığıma göre videomuza geçebiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika görüşmeyelim. <laughs> Videomuza geçelim. Kendinize iyi bakın. Ya Mami bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu duo yasaklanmalı bu oyundan kardeşim benim. Yanlış anlama ama. Hani çok tehlikeli bir duoyuz bence.
Değil mi abi? O belli olur birazdan. Gel abi. Arkamdan gel.
<laughs> Arkandan gel diye. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bakın abi burada.
Adam bir de shot call falan veriyor arkadaşlar. Çıldırıyorum şu an. Mami Malpat kutusu yeme, <laughs> yeme kardeşim.
Ya abi burada burada Emir <laughs> Emir Memir.
<laughs> Hadi geriye emir vereceksin.
Abi geri.
Arkadaşlar vallahi şu an çok garip hissediyorum ya. Mami ile Doğu girdik valla. Ben bu çocuğu yemin ederim çok banlamak istedim yani Discord sunucumuzda.
<laughs>
beş on defa falan ama hani dedim hani çoluk çocuktur babacım, hani hatasını anlar falan dedim.
Aa, bak bak rezil ediyor.
<laughs>
Ayıp ayıp.
Hala anlamadım var ya, gerçekten ironik arkadaşlar bu durum. Neyse.
Biraz daha şey oynayalım. Şu an öldüm gibi. Gibi gibi.
Evet. Oğlum bir dakika sen.
Adam fus orada.
Sen tank değil misin oğlum ya?
Bu adam se tankım da abi bu adam seni niye fokuslamıyor onu anlamadım.
<laughs> Bak değil zayıf halka sensin. <laughs> Vur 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 vur. Tamam.
Öldüm sayılır. Abi ama
Bunu bassan.
Evet Mami.
Hadi abi.
Mami şu Wukong'u tut oğlum. <laughs>
<laughs> Tuttum abi. Çok iyi tuttum.
Sen ne rezil bir supportsun ya. Wukong öyleydi bari ya.
Abi ilk elin günahı oldu.
Ne ilk elin günü almaz. Zaten bir maç açacağız, seni lobiden açacağım yani. Ne ilk elin günü almıyor yani, onu anlamadım.
Ne kadar ne kadar vicdanlısın. O değil de tuş dizilimlerini <laughs> ayarlamayı unuttum.
Ya git varsa, varsayılanla oyna ya abim.
Kim abi?
Varsayılanlarla oyna yani. Kim dedi?
Abi benim tuş dizilimleri gördün sen.
Ay, bunun ben bir hesabına girdim.
<laughs>
Allah şahidim olsun ki. Hani bak mesela Diamond Elo falan, tamam mı?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bak hatırladım şimdi. Çocukları var ya, kesiyorum, kesmeye çalışıyorum. Bir H P falan kaçıyorlar. Adam öyle bir tuş dizilimi koymuş ki sanki ayağınla falan oynuyor yani. Gerçekten anlamadım ben bu işi.
Demiyor ki ben ben oynuyorum ya.
Aynen aynen. Tilt oldum, hatta A F K bıraktım falan diyormuş. <laughs> Kardeşim.
Oo bak bak.
Aman aman bunları yayında söylemiyorduk.
Onu da al abi, geri çıkalım. Al abi tamam.
Ben beş oldum abisinin gülü. Konyalı. Bir dakika sana bir şarkı söyleyelim ya.
Ben mi?
Madem geldin o kadar. Oğlum Wukong burada, Wukong burada. Öldük herhalde ya Wukong.
Kaç abi? Kaç abi? Öldük abi.
Ya babacım nereden geldi bu adam ya? Oğlum piklere bakar mısınız arkadaşlar?
Ben
Wukong Malphite Ulti. Neyse N T diyelim.
olur olur öyle şeyler.
<laughs> Ne olur kardeşim. E, yapacak bir şey yok, flash yoktu ya.
Olur olur. Abi, abi bir kere benimle fitlen o.
<laughs> Sen nasıl konuşuyorsun ya? Ben bu çocuğu nereden çektim arkadaşlar?
<laughs>
Vallahi anlamıyorum ya. Neyse. Aa bak saygısızlık yapıyorlar kardeşimin bir tanesi.
Dur abi şimdi.
Şunu da kesebilir miyim?
Bak abi bunu da aldım.
Tamam neyse.
Burada bir de kitlem olacak.
Onu ultilersen var ya nikah basarım seninle. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi attım flash gördün mü?
Allah seni kahretmesin.
Gördün mü abi? Abi bu tuşları <laughs> Emre yayını izliyorsak ellerinden öpüyorum.
Aynen aynen. Tuş. Tamamen tuş.
Abi ciddiyim, parmağım oturmuyor ki. Atamadım.
<laughs> Parmağım oturuyor. <laughs> Tam bir Konyalı kardeşimiz ya.
Ya ya değil mi?
Konyalı yürü. Ne yapıyorsun abisi? Dur dur sakin ol.
Tamam tamam abi, sakin sakin.
Mami sonra diyor ki arkadaşlar ben çıkamıyorum.
Bekleyeceğim. Sonra diyor ki
Platinden çıkamıyorum diyor.
<laughs>
Taktik istiyor benden.
evet, suikast <laughs> oynayan bir adamı support'ta görüyorsunuz bence, okey.
<laughs> Bu arada arkadaşlar işin şakasındayız hani. E, laf attığıma bakmayın. Mami'yi se- seviyor muyum acaba bilmiyorum da.
Ben de biliyorum öyle. <laughs> Seviyor muydun abi?
<laughs> Onu bilmiyorum ama Mami'yi şakasına böyle konuşuyorum, yanlış anlamayın. Mami oynarız bu arada şakasız. Ama item'ı alıp öyle mi oynasak bilemedim ya.
İstersen öyle yapalım. Benim canım da yarım. Malphite ultisi var bir de.
Aynen. Mami ilk defa doğru bir şey. <laughs>
Bak base, base atma tuşu nerede ya? Nikahına koymuş abi ya.
Aynen aynen. Mami kaç yıldır bu oyunu oynuyorsun?
Bir yıl, bir yıl oluyor abi.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam kankacığım.
Abi öyle öyle deme. Çok iyi oynuyor. <laughs>
<laughs> Peak rank arkadaşlar.
Süper.
Di- Diamond bile değil. <laughs> Zümrüt'ten düşmüş yeni.
Abi yani support Z çekseydim tasırdım. Sen istemedin.
Ha bir de Zed Yasuo arkadaşlar. Oyunuza gelen fitten Yasuo şeyler var ya, Zed'ler. Vallahi bu ha. Ben size söyleyeyim. Neyse şuradaki fight'a odaklanalım da.
Eğim gelmedi. Wukong
Tamam. Bitkinlik var bunun üstünde.
yakaladım.
Tamam Ece, e, go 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 Ece.
Yakalayamadım.
Ben inan senden böyle bir şey beklemiyorum ha. Hani o yüzden nasıl yakalayamadım mami demiyorum yani kardeşim benim.
<laughs>
Gerek yok. Sen yapabileceğini yaptın.
Ya ne kadar seviyorsun beni.
Seni çok seviyorum ya.
Ya abi yayından sonra dolaşalım ya.
Aşkım benim. Yok lan merak etme.
<laughs> Konya'ya bekliyorum. <laughs>
Konya'ya ben niye geliyorum kardeşim? Sen buraya gel. Bunun ultisi yok.
Şuraya biraz duralım.
Oo taktik bak valla.
Şöyle.
Bak, bak keselim mi bunu abisinin gülü? Ya yine geldi bu.
Abi yok yok çık.
Şunu stunlarsan.
Yok abi. Eğim geldi. Gel. Bunu kestin abi.
Ya sen adamsın da neden killimi aldın Mamiş?
Süper. <laughs> Abi sen niye alamadın ayıp ya?
Ben niye alamadım? <laughs> Aynen.
Hı.
Arkadaşlar support oynayanlara dikkat ha bak. E, bunu kullanabilirsiniz. A D C'niz size diyorsa killimi neden çaldın? Deyin ki bunun kullandığı cümleyi kurun arkadaşlar. Baya mantıklıymış valla. Benim aklıma gelmedi.
Bir de buzlu.
Dikkat et, ultisi var, beni arıyor.
Ben de insanım abi. Evet. Çık abi.
Ya bu adam niye gelip duruyor ya? Bitkinliğim var. İnşallah atlar. Sen baitlesene bebiş. <laughs> Be bebiş.
Baitliyim abi. Çok güzel baitliyim abi.
Yok lan şaka yapıyorum, kesemeyiz.
Sen iste.
Ultim yok zaten.
Sen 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 ye. Bak bak bak. <laughs>
Ya Yeto, Yeto ya. Nautilus Yeto. <laughs>
Bizim jungle bir kere gelmedi bir de neyse bak.
Ne? Oğlum bir de jungle'dan gank mi bekliyorsun kardeşim benim?
<laughs> Abi insan bir Caitlyn'i atlardı ya.
Aa.
Tanklarım istersen.
Ee, ultim geliyor.
Ama dip dipe durma.
Bunun ultisi yok gibi.
Ben çıktım. Helal.
Eyvallah Mami abi.
Benim ultim gelecek.
Neyse bu Q senin sana al lan. <laughs> Sana şimdi valla oturtuyordum da. Dur lan yapma.
Hadi be.
Korkarım bak.
Abi o canı al oynarız.
Şunu alayım da sana çok güvenemiyorum.
O canı al.
At flash ulti bir şey at.
Aldın abi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Allah, bu çocuk Konya'ya geri gönder ya.
Tamam. Çok.
<laughs> Çıldıracağım artık, yeter be. Oğlum bak bana bak Mami.
Konyalı farkı abi. <laughs>
Bana bak, adresi veriyorum. Bana pastırma yollamak zorundasın yani.
Abi hayırdır şimdi abi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yine Allah'ım sen beni böyle supportların şerrinden koru dedik. Yanımıza çektiğimiz adam bile aynı şeyleri yapıyor ya.
<laughs>
Neyse.
Ya.
İki tane item tamamladım. Şu an adamları tekleyeceğiz, tamam mı?
Evet abi.
Tut birini. Ya bu yine burada mı ya?
Evet.
Kong burada mı? Yok değilmiş. Bu Kong geldi zannettim.
Akali de buradaydı.
Bak hani yukarıda değil mi oğlum?
Akali de burada. Daha yeni görmedim mi ya? Bir işaret çıktı.
Mami sana kötü bir haber <laughs> kötü bir haberim var abicim.
<laughs> Acaba ne abi?
yüz seksen ikiyi arıyorsun abisinin gülü.
Evet abi.
Oradan bir e, doktor randevusu alıyorsun. Kendine geliyorsun. <laughs> Evet abi, tamam abi.
Evet abi. Anime <laughs> Abi anime kızlar gerçek değil mi diyorsun yani? Ayıp ya.
<laughs> Gerçek abisinin gülü, gerçek. E, hadi ya Nautilus bir şey yap abisinin gülü.
Abi <laughs> yapayım abi bak. <laughs> Bak daha ne işte abi.
E, oh my god. Daha ne istiyorsun diyor.
Ona da girerim. Ona da girerim.
Bir dakika oğlum, nasıl konuşuyorsun Mami?
<laughs> Abi çünkü sen ne yapıyorsun haydi ben.
Ama ölürsem yandın. Ha, sen tanklıyorsun diyor.
Abi, abi ben vuruşmamı bekleyeydin iyiydi.
<laughs> Yok yani çıkmıştım da bir an girdim.
Evet.
Böyle bana vurdu. Canı sağ olsun Mami.
Ya bak görüyorsunuz gibi tası <laughs> tasıtıyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abi?
<laughs> Sen, sen ne anlatıyorsun be abla be abi.
<laughs> Mami sardı bu arada seninle oyun oynamak ha.
Ejder var abi.
Şakasız. Dur alma onu da ha.
Abi kırmızı kırmızını alsaydım öyle der miydi? <laughs>
<laughs> İki tane kilimizi aldın.
Bu Kong'u keser miyiz? Bunlar yukarıda.
Ha Akali'yi keselim abisinin gülü.
Arka flash atarım. Bu nerede? Oha gerek yok. Abi bu Kong buralardaydı zorlamayın.
Neyse gitti abim. Sen harbi yüz seksen ikiyi bir ara bence. <laughs>
<laughs> Abi bu Kong buralardaydı da yani ondan dedim.
Oğlum base'e bastı adam, görmedin mi?
<laughs> Ha.
Yoksa ben niye flash atayım adamın üstüne?
<laughs> Senin flash'ın da çöp oldu. <laughs>
<laughs> Kardeşim şey ya, e, tuş yerleri farklı ya, o, o yüzden o yüzden.
Bak. <laughs> Abi o benim bahanem. Ha.
Dikkat et de.
Abi.
Vallahi bak. <laughs> Abi diyor.
Abi gel gel ölüyorum abi.
Abinin
Abi ben.
abinin var ya şimdi.
<laughs> Ana öldüm öldüm. Abi sen kaç bak. <laughs>
Aa!
Aga be.
Bizim takım nerede arkadaşlar? Alo. Ya yarım saattir burada savaşmaya geçtim. Arkadaşlar ben şunu anlamadım. Dakika şu an kaç? on iki olmuş. Takımın hani bot lane'de şöyle bir gölgesini bile görmedim açıkçası ya.
Evet.
Vallahi.
Onu geçtim abi de beşe üç bir Urgot'umuz var.
O sıkıntı değil ya. İyi, Rengar'a bak.
Rengar bir de baya yanlış bir çıktı.
Evet, Mami ile oyunu öğreniyor.
<laughs> Abi ama
<laughs> Mami ile dinle dinle. Mami ile Challenger'a doğru.
öyle deme abi.
<laughs> Geriye doğru rush atıyoruz. Hesap Master'da, tamam mı arkadaşlar?
<laughs>
Bir bakmışsınız platine düşmüş.
Benle girdi elmasa düştü. <laughs>
<laughs> Yaşandı bu arada. Hadi Mami'm. <laughs> E- eğleniyoruz ama ya.
Hatta gitti be.
Vallahi Konyalı'nın Konya'nın gülü ha kendisi arkadaşlar.
<laughs> Ya ya abi utanıyorum böyle.
<laughs> Ka- bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kaç yıldır Konya'da yaşıyorsun?
Abi doğduğumdan beri.
<laughs> Vallahi tam tam Konya'nın gülüsün ha.
Bu da sorma.
<laughs> Biraz roam atalım seninle o zaman.
Gel abi bir de gidelim.
<laughs>
<laughs> Hani kollarımda taşıyor.
Tövbe yarabbim.
Bak bak.
Aynen aynen.
Bak gördün mü abi?
Çok iyisin, çok iyisin.
Bakalım şu an Malphite'la bir Wukong ultisi gelsek işimiz biter.
Malphite sana ulti atıyor ya. Öyle çok da sıkıntı yok ya.
Şöyle bir yok yok bura. Zorlama.
Ya biraz bekleyeceğiz de. Oğlum adamların farmı kötü değil ya. Benim birkaç bin daha önde olmam lazım.
Kötü değil de yani. Ya, yukarıya oynayalım mı abi?
Onların hepsi geliyor ama adam da bizim jungle'a girmiş. Tamam, zorlamayalım.
Adam flash zorlama zorlama.
Bizimki zorluyordur illa.
Abi mesuliyet benim değil çünkü. Wukong gelir çünkü.
Al ya, yapacak. Bir de defleyelim yeter.
Malphite ultisini attı mıydı?
Atmadı atmadı.
Hı. Thanks team diyor. Ya <laughs> neyse bir şey demeyeyim.
Sakin sakin. Mami sakin ol.
<laughs>
Aynen aynen.
Adam araç kargo. Yani support itemini sattı team birazdan. Bir daha açabilir miyiz?
Bilmiyorum ki.
Akali A P olunca eritiyor.
Biraz sıkıntı kanka ya.
Fiora çok öyle ileride oynuyor da evet.
Ben pozisyon koruyorum bir tık. Maç hard geçiyor arkadaşlar, bakar mısınız ya?
<laughs> Bir de benden girdin geçmez mi? Abi ayıp yani. <laughs>
<laughs> Mami elo yükseltiyor arkadaşlar. K D A'sı çok yüksekmiş.
Anana avradın ama ya.
Oha Mami ne diyorsun?
Abi değil mi değil mi değil mi? Şunu da tut abi.
Gel bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Hey!
Abi sen arkamda değil miydin?
Aynen arkandayım abisinin ya, neyse ya. Ya şu çocuğu bir banlar mısınız?
Veriyor zaten.
Chat, Riot, alo. F B I yüz elli beş. Oyunu kaybetmeyelim de. Bir kaybedelim Mami. <clears throat> Bir kaybedelim de kardeşim, ben seninle görüşeceğim sonra. Neyse bakalım. Ne F? Ulan sakın lan, lan niye F veriyorsun? Lan eşek misin?
Ben hayır verdim.
Adam Allah'ım yarabbim, girdim adam F F veriyor. Allah'ım polis yok mu?
Olur, <laughs> olur öyle şeyler hocam, bağırma ya.
<laughs> Ya bir işimiz gücümüze rast gitsin ya.
Bak abi.
Ya neden F F verdin oğlum, bana onu söylesen.
A- abi sana oynamayı boş <laughs> bu takım taşınmazdı. Baksana.
<laughs> Ya yapacağın işe var ya şimdi.
Ağlıyor mu?
<laughs> Aynen aynen ağlıyorum.
<laughs> Neden bu kadar çok?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Gel bir maç daha girer mi diyor.
Oğlum herkese tek atıyordum, gittin F F verdin ya. Bir de utanmadan bir maç daha girelim mi diyor ya.
Ya abi benim gibi yüzsüz olacak.
Çek lan, çek, çek lan Discord'dan.